Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at FNAF World'e devam ediyoruz. En son nerede kalmıştık hiçbir fikrim yok. En son şu boss'u yenmeye çalışıyorduk. Şimdi ilk önce şu paramızı harcayalım. Savaşmamızda yardımcı olacak şeylere. Öf, bu çok şey. O zaman devam edelim. Ha, bunda balık tutuyorduk değil mi? Hadi biraz balık tutalım. Şurası aslında iyi bir yere benziyor balık yakalamak için. Eğer şu balıklar geçerse. Evet. 106 mı? Yoksa 100 puan mı? Hala üzgün. Şimdi bizim Shell Ability'ni tek bu var değil mi? Nasıl yeneceğiz ya? Dur bir saniye bakalım, belki takımda vardır birisi. Shell, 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 sarı. Aa, bunu var. Bunu ikinci takım almazsak birinci, bence birinci takım alalım. Senin yerine alacağım. Başka Shell Ability. Ne yazık ki. Tamam, 6'ya gidelim direkt. Meringü. Çok hasar veriyorlar ya bu meringüler. <laughs> Kimsenin doğru düzgün canı kalmadı ya. İki endo iki tavşanla gidiyoruz. <laughs> Normal. Sen de normal yap. Tamam ya, kazanırız bu sefer diye düşünüyorum.
Bir kerelik hızlıca endo army yapmamız lazım. Kalkanın bitmesini bekliyorum ki kalkan yapayım. Umarım kalkan bitmez. Bu seferlik gift boxes yapmak zorundaydım. Spring Locks. Ama kazanıyoruz ya galiba. Aa, al işte. Ah ya, yanlış yaptım. Neyse, kazandık ama. Oh ya. Oo, bayağı XP veriyor. Şimdi buraya mı girmemiz lazım? Tebrikler. Hayali canavarları hayali bir oyunda yendin. Hiçbir risk almadan ve hiçbir ilginç şey bulmadan. Ve en kolay bir şekilde. Bekle, ne? Bana bir şey mi vermek istiyorsun? Herhalde biz hani dalla vuracağız. Hani dalla vurun demişti ya, onun için diyor. <laughs> Tanrı için bir hediye mi? Sana gülüyorum. Ama eğer ısrar edersen daha zor bir modda oyna ve geri gel. Şimdi kaybol. Son. Bu muydu oyun? Ama daha zordu oyna dedi. O zaman ne yapacağız?
Ben bir çıkıp tekrar geleyim oyuna çünkü bir şey yapamıyorum. Bir etrafı araştırayım. Eğer hiçbir şey bulamazsam bu sefer şey, nedir onun ismi? E, adını unuttum. Ha, zor modunu bir oynarız. Belki orada bir şey bulabiliriz. Hani bir normal modu var, bir zor modu var, bir de Fixed Party var. Neyse, o zaman şimdi bir videoyu durduruyorum. Geri döneceğim. Durdurdum. Şu anda devam ediyoruz. Yalnız bir şey fark ettim. Çok hızlı geçtiğim için gösteremedim ama şuralarda bir yerde bir tane şu dövüştüğümüz baykuş gibi şey çıktı. O ne demek acaba? Neyse, şimdi takımımızı yenileyelim çünkü biraz bozulmuştu. Şimdi sen Freddy's ve Toxic Bite 2'den dolayı alacağım. Seni hiç düşünmeye gerek yok. Springtrap de gelsin. Bir de Endo 2, tamam. İlk takım bu. Crank Child kesinlikle gelecek. Bu ikisini gift box için alıyorum zaten. İkinci takıma Endo gelsin. Endo Army yapar. Bir de son Golden Freddy'mi alsın. Ha yok, Withered Chica'yı al. <laughs> Çizmem 10 saniye sürdü. Hızlıydı. Yapacak bir şey kalmadı mı acaba oyunda? Ah ya, yapamadım. Neyse. Şurada bekleyeyim çünkü diğer yerlerde yakalamak zor oluyor. Şu balık sıkıntı çıkaracak. Evet, tam da tahmin ettiğim gibi. Şura. Şu balık yüzünden. Heh, tamam, o biraz gitti de bu sefer de diğer balıklar. Şuraya bir tekrar gideceğim. Bence bu sefer burada yakalayabileceğim. Ya öf, 50 altında hiç iyi değil ki. Çünkü bir tane daha ihtiyacımız vardı. Şimdi yapacak bir şey kalmadı mı? Güvenliği yendik. Yapacak bir şey kaldı da yani normal modda kalmadı.
Ya bu video da kısa oldu. Yapacak bir şey bulmam lazım da. Bilemedim şimdi. Zor modunu çeksem mi diye düşünüyorum şu anda da. Bro boy. Neyse, bu video biraz kısa oldu. Kusura bakmayın ama yapacak bir şey yok. Bir sonraki videoda büyük ihtimal zor modu çekerim. Bu video bayağı kısa oldu ya. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Bu oyunu zor modunu yakında geleceğini düşünüyorum. Şu anda değil. Yapacak daha fazla bir şey var mı emin değilim. Eğer yapacak bir şey varsa yazın yorumlara. Yani çünkü yapacak bir şey olduğunu sanmıyorum. Zor moda başlamamız lazım. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Keyif aldıysanız çok mutlu oldum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hayırlı Ramazanlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.